Arkadaşlar maalesef video kaydı bitti. O yüzden ben bir daha çekip yapıyorum. Evet arkadaşlar. Video burada bitsin. Çünkü ben bir şey yapamam. Bu oyunu da oynarım, bitiririm. Video bu çok uykum var. Arkadaşlar geldi içeri. Çağrı geldi. Bu arada dedim ya ben bundan önce de yapmıştım diye, bekle bakayım burada bakayım. Bunda değilmiş. Kumar ya. Bekliyorum. Bir sonraki turda da farklı bir şey olurum arkadaşlar ya. O değil. Ne bakayım lan, ben buradan geçerim ki. En son sonuncu oyuna kadar gittik ama kazanamadık.
Green light. Red light. Green light. Red light.
Green light. Red light. Canım sıkıldı. Red light. 800, son 200 TL. Red light. Green light. Red light. Çok az saniyeleri kaldı arkadaşlar. Green light. 13 mü? Bu videodan sonra Sempatiko izlerim. Abi Ramazan özel video aratıyor. Açtık. Uyuyacağım. Şimdi gözümü kapatsam uyurum. Aman ben ekmeği 2 saat bulamadım. Abi ben olsam ilk başta bunu oynarım.
Bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum. Çok uykum var arkadaşlar. Bekle. Sen Türk. Türk. Sen Türk. Sen Türk. Şimdi canım sıkıldı benim, arada bekleyeceğim burada sonra. Linganguli guli guli lingangu lingangu. Yes. Linganguli guli guli lingangu linganguli guli guli lingangu. Ya 20 dakika oldu ya. İkinci oyun bitti. Şimdi bir benim. Hiç şey yapmayın. Bitti yazdım oraya. Tüh. Bizden önce de gelenler var. Bebeler betalar. Ondan her yer bitmiş, yani yup yuvarlak olmuş. Bir tek şu kenardaki takım. Canım sıkıldı.
Hocam benim canım sıkıldı ya. Ling. Hepsi bebeler. Kesin beni bırakacak, biliyor musun? Ha, bırakmadı arkadaş. Şimdi bu benim ark olduğunu. Bunların ikisi, biri siyahi, biri normal adam. Ben tamam, bu beyaz ile ben adam olacağım. Altını tamam. Oh. Altını benim ark. Ama şu altında. Şu kasa. Kisa. What the what the what? What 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 what? Mingo. Yes. Ya ben seninle dans etmek istemiyorum. Turun turun yapamam. Hadi please please. Arkama gel, arkaya gel. Kardeşim bay bay. Hello. Nobody promised me. But one. Çınar bastım. Kalan kimse kalmamıştır yani, bir yani sonuçta yani. Ya sen git, sen git. Ben ileri. Neyse, 3 kişi, 3 kişi tamam, easy easy easy. Easy easy easy, gel gel. 4 kişi oldular.
Gel. Gel kardeşim, üç kişiyiz. Gel buraya buraya buraya. Gelsene kız. Kapıyı aç. Gir. Ya siz elsiz misiniz amına koyayım? Benim el ayağınızı sıçayım ben ya. Gel oğlum. Dört kişiydik amına koyayım. Üf, el şarjım. Lingangu liguli guli lingangu lingangu. Sen git. Sen git, sen git, sen git. Evet, dans et, bırak. Kapat. Yes, biz bununla kılıç olduk. Şimdi dans. Dance, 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 dance. Tamam ya, bu benim kanka. Ben 173, bu 291. Şuna bir arkadaşlık isteği göndersem. Kabul eder mi ki ya? Pardon, pardon, dans edelim, dans edelim, dans edelim. Yuppi. KSA. Sağ ol kanka. Kankamla sona kadar kalacağım. Kankam nereye giderse. Tamam. Devam ki. Adamım kısa. Kısla. Kalk. Piyade değilim, piyade değilim. Saldırmayın, piyade değilim. Ben piyade değilim. Ama piyade değilim. Ben kimseye kavga etmem. Piyade değilim çünkü. Piyade değilim, piyade değilim. Amına koyayım, piyade değilim diyorum. Benden ne bekliyorsun? Samuray olmamı mı? 25 saniye bunların cebelleşmesini mi bekleyeceğim? Kanka ben gidiyorum. Kısa nerede lan? Kısla. Ama da burada dans edeceğim, ne yaparlar ki? Dın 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 dın. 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 Hızlı bir kişi mi? Kısa. Gaz. İnsan TV.
Hadi. Hadi açın şu kapıları. Hazırım da. Somebody. Frontman'in odasına baskın atacağız. Atamayanlar ise hakkı rahmetine kavuşacak. Yani bunu bir sallayarak gidiyoruz abi. Ve 1 dakika 27 saniyemiz var. Burada guard var, bize sıkacak. Tüm şeyler bize sıkacak. Bu yüzden insanlara sıkamıyoruz. Böyle bir kötülüğü özelliğimiz var. Ama piyade olmadığımız için savaşa girmeyeceğiz. Bana vurmadıkları sürece. Bu arada arkamızda front amına kadar. Frontman'ı öldürün. Frontman'ı öldürün. Hemen frontman'ı öldürün. Frontman'ı sıkın, frontman'ı sıkın, frontman'ı sıkın. Frontman'ı. Piyade değilim ama piyade olacağım bu elden sonra. Yes, piyade olmamı bekledim. Bana vurabilir mi bu? Hey, bu arada biz burada ne izliyor arkadaşlar? Bu alan var. Buradan herkes görüyor. Ve tüm ölüler. Kısa. Kısarmış. Kısarmış tavuk gibi. Kısarmış, kısarmış tavuk. Kısar. Evet, hadi, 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 kabul, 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 kabul. Yes, arkadaşım oldu. Riv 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 riv. Bu mu kısa? Ya öf, kısa benim. Burada frontman yanımızda, onu öldürebilir şu anda da silahımız yok. Odaya giremeyenler ya da ölenler ise kardeşim Case. Case. Case ile bekleyeceğim burada. Case tamam der. Ben de tamam derim. Kısa. Kısa. Kısla. Bir anda oruç olduğumu unutup gidip aklıma kola içmek geliyor da. Ben öyle mallıklar yapmam. Cam yapınca yani. Glass beard. Ulan ilk ben girdim. Bu oyun çok kötü bu oyun ya. Hayır ya. Karşımda Case ile olursam Case. Kanka üzgünüm ya, seni elemek istemiyorum. No. No kısa. Hayır. Case. No.
No. No. Ve en yakın olduğumuz kişiler arkadaşlar yani. No. Ben case ile değilim. Case ile değilim. Kardeşim alıp bunu vuracağım. Biliyor musun? Umurumda bile değilsin. Enes Batur'un villasına geldik. Kendininkini attım ha. Dostum. Piyadede olmadığım için. Ve kim yeniyor? Coca-Cola. Onunki 7 tane, benimki 9 tane. Onunki 5 tane. Dostum kendiminkini mi attım? Bir de o mu çıktı? Onunki 5, benimki 7. Yes. Arkadaşlar misket değiştireceğim. Bu adam kendi misketlerine mi oynuyor? Next deyince ne oluyor? Ha, geçiş yapıyor. Neyse ben direkt piyade olmadığım için. Çocuğu olduğum için. B'ye. Bye. Seninle oynamak güzeldi kanka. Bye. Bunu kısmın case. No. Yes. Yes. Yes'imi hazırlayayım. Yüksek ihtimalle o adam bayağı iyi bir oyuncu. Case. Case. Kısa. Kırmızılar hangisi? Şimdi kim atış yapacak? Şimdi atış yapan bu adam. Bu adamınkiler kırmızı. Case no. No'yu hazırlayayım. No. Yüksek ihtimalle yenileceğim. Yani.
Yes! Yes'imi hazırlayayım. Yes. Yes, case. Case, yes. Case. Adamın gücü. İşte birçok kişi zaten ölmese de buraya geldi. Yes. Neredesin? Yes. Yes. Brothers, yes. Burada yes tipimi hemen şöyle normale çevirelim. Yes, evet be adamım. Son oyunda Glassmaker çıkacak. Glassmaker kimse bize yolu gösterecek. Eminim Glassmaker'ı. Glassmakers. Glassmaker yani cam yapımcısı, oyuncusu. Sonra vardı ya bir ara. Camlara baka baka görüyordu. O adam bizde değilse farklı bir adam var yanımızda. Yani ben falan da olabilirim yanında, onu bilmiyorum. Evet, Glassmaker. Eh tamam, Glassmaker burada. Hadi bize yolu göster siktir. Bize yolu göster adamım. Glassmaker sen biliyorsun yolu. Hadi git. Ben azizlere yürüyor, korkmuyorum, yapmayacağım. Hadi. Go. Go. Glassmaker yürüsene. Ancak dikkatli ol bazı. Glassmaker go. Glassmaker yolu biliyor. Bize göstersin. Nasıl? Para. What? Ne? Yeri göstersene bana. Şu an böyle şey ya. Neyse arkadaşlar. Paramı da verdim ama yani. Neyse bugünlük bu kadardı.
Daha fazla Squid Game serisi, daha fazla böyle videolar istiyorsanız, bir dakika. Hemen şey yapayım. Ekranı düzelteyim. Ekranım böyle kaldı. Şu şekilde. God damn. Evet. Şimdi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu Ramazan ayında bu kadar zara video çekmem gerçekten benim için de bir zorluk oldu. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Çok yoruldum. Diyeceklerim bu kadar. Bay bay.